Ben bu videoyu paylaşırken bu kadar gündem olacağını düşünmedim. Yıllar önce yine paylaştım. Kadir Topbaş döneminde belediye yönetimindeyken İspark'a aynı tepkiyi göstermiş birisiyim. Acayip bir İstanbul'da otopark terörü var. Ben bu videoya tepki verip belediyeyi savunmaya geçenleri anlayamıyorum. İmamoğlu yönetimi de olsa, AK Parti yönetimi de olsa bu duruma tepki gösterirdim ve herkesin göstermesi gerek. Avrupa'da böyle bir rezalet göremezsiniz dedim. Ya Avrupa bu işe baştan bir standart getirmiş, bir sistem kurmuş. Ben binamı yaparken, evimi yaparken inşaat ruhsatıyla birlikte bir park parası ödüyorum ilçe belediyesine. İlçe belediyesi benden park işgaliyesi alıyor. İlçe belediyem bana park yapmak, park tahsis etmek zorunda. Neden ben tekrar belediyeye para ödüyorum? Ben vatandaş olarak bu soruyu sormak durumundayım. Doğru değil mi? Yani bu soruyu sormak yerine ben belediyeyi savunmaya niye geçeyim? Büyükşehir Belediyesi kimin yönetiminde olursa olsun benim sokağımı nasıl gasp ediyorsun sorusunu sormak zorunda insanlar. Yani neden cebinden sürekli para ödeyen, borçlanan, sürekli talep edilen, sokağı bile kamu eliyle gasp edilen adeta ben oluyorum, vatandaş oluyor. Ben bu soruyu sormayacağım, kim soracak? Niye sormuyoruz? Yani işte o zaman biz asıl hakkımız olanı savunabiliriz. İmamoğlu söz vermişti, vaat etmişti. Hani nerede o vaat? Ya bu adam gerçekten söz vermişti. Ücretsiz olacak demişti. Kimse otopark aramayacak, otopark çilesi son bulacak demişti. 7 yıl geçti. Hani bırak otopark ücretsiz olmasını, zam üzerine zam yapıldı. Ya bunu bir defa sordular mı? Sen ücretsiz olacak demiştin. Kimse otopark aramayacak demiştin. Park et devam etler muhteşem olacak demiştin. Hangi partiyi desteklerse desteklesin bu insanlar. Sorgulamak zorundayız. Hem sözünde durmamışsın hem de en büyük zammı İspark'a yapmışsın. İnsanlar haklarını savunmak zorunda, savunmalı. Her önüne gelen, her makama oturan insanların cebine daha çok el atmamayı öğrenmeli.